Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, kısa bir şeylerden bahsedeceğim. E, yayın yaptığımız zamanlarda e, bu kenarda otomatikmen hani e, beş on dakikada bir böyle hani işte kanala abone olun, otomatikmen yani bu kanala abone olun, işte şunu yapın tarzı e, otomatikman bir moderatör oluyor. O moderatör chatten otomatikman böyle şeyler yazıyor arkadaşlar. Veya Twitch'te oluyor bu genelde, yani Twitch'te de kullanabilirsiniz. Bunun sizlere nasıl yapı-, yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu, e, yani uygulamanın ismi arkadaşlar Nightbot denen, e, bir uygulama. Şöyle hemen yazarsak zaten. Şöyle yazınca ben aşağıda linkini vereceğim. Şu, e, buradan Nightbot'a giriş yapabilirsiniz. Hem YouTube'da işte kanalları falan da var, Twitch'te de. E, bu işte aynı şekilde sizin chatinizden bir şeyleri otomatik olarak, e, yani ben buna kendi şeyimde oto moderatör diyorum. Otomatik moderatör yani. Ben öyle diyorum. E, ama bir bakalım şimdi. E, böyle bir ekran çıkıyor karşınıza tıkladığınız zaman. Burada işte, e, değişik değişik örnekler vermiş. İngilizce işte comment, spam, yani, e, bunları anlatayım. E, gösterge paneli ne kadar, şu işte gösterge paneli dedi, şuradaydı işte. Buraya hiç girmeden direkt sign up diyerek buradan, e, hangi, e, yani nasıl söyleyeyim, hangi, e, YouTube, YouTube mu Twitch mi hangisi ise şey yapıyorsunuz ve şu anda YouTube'dan gidelim. Twitch'ten daha sonra tekrar gösteririm ben isterseniz. Yine aynı şekilde Twitch diyorsunuz. YouTube'dan hemen bir, e, şuradan giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir kısım çıkıyor karşınıza. Bu kısımdan ne yapacağız? Bu kısımdan hemen, e, şuradan, şuradan ne ya? Şuradan bir dakika. Buradan böyle bir kısım çıkacak karşınıza tıkladığınız zaman o, o, o yere. E, buradan şu şeyi, e, şu YouTube kanal linkini alıp arkadaşlar, e, moderatör kısmına yapıştıracaksınız. Yani moderatör yapacaksınız bu kanalı. Ardından arkadaşlar buraya şöyle komut ekleyelim. Mesela bu bunu yazınca, e, yani mesela bir izleyiciniz geldi, size ünlem YouTube yazdı. Sonra bu da işte ne yazsın? Ünlem YouTube, bu da hoş geldin. Veya işte ne bileyim karşıdaki kişi selamünaleyküm yazsın yayına gelen. Bu da otomatikmen on desin ve buradan göndere tıkladıktan sonra bu böyle oluyor. Buradan başka ne vardı? Bunları bilmiyorum.
Yani zamanlayıcılar var mesela. İşte buraya bir şeyler yazıyorsunuz. Bunu işte zamanlayıcı adı. Buraya da mesajınızı yazıyorsunuz işte. Ee, her beş dakikada bir, on beş dakikada bir işte şu kanala abone ol. Bu. Bunu diyor arkadaşlar. Böyle yaparak göndere bastığınızda neden buraya bir şey yazalım. Evet. Bu şu anda etkin. İşte böyle yayın açtığımızda böyle diyecek. beş dakikada bir. Evet arkadaşlar, bugün de bunu gösterdik sizlere. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, Nightbot denen bu işte şey arkadaşlar, buradan kullanabilirsiniz. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Mutlu kalın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.